Turizm kenti Antalya'ya son 26 günde gelen turist sayısı 1 milyon 200 bine yaklaştı. Uçuş kısıtlamasının kaldırıldığı Rusya'dan 500 bine yakın turist geldi. İç hatlardan gelen yolcu sayısı ise 230 bin olarak açıklandı. Verileri değerlendiren turizmciler ise geçen yıla oranla yaşanan doluluk oranlarından ötürü mutlu olduklarını belirtti. Covid-19'da aşılama sayılarının her geçen gün artması sonucu vaka sayılarının düşmesinin ardından turizm kenti Antalya, adeta eski günlerine geri dönüyor. Geçen yıl pandemiden ötürü kapalı olan otellerde 9 günlük Kurban Bayramı tatili öncesi rezervasyonlar %100 oranında doldu. Şehirde 500'e yakın 5 yıldızlı otel ve konaklama merkezi bulunuyor. Şehirde yaşanan yoğunluk hava trafiğine de yansıdı. Antalya'ya 22 Haziran 15 Temmuz tarihlerinde yurt dışından 6195 uçak geldi. İç hatlardan gelen uçak sayısı ise 1460 olarak açıklandı. Dış hatlardan gelen turist sayısı 1 milyon 200 bine yaklaştı. En fazla turist ise geçtiğimiz günlerde uçuş kısıtlamalarının kaldırıldığı 440 bin kişi ile Rusya'dan geldi. Rusya'yı 190 bin kişi ile Ukrayna, 187 bin kişi ile Almanya ve 59 bin kişi ile Polonya takip etti. Diğer ülkeler ise şöyle açıklandı: Kazakistan 38.528, Romanya 32.475, Moldova 24.032, Belarus 23.423, Sırbistan 22.421, İsviçre 18.558, İsrail 12.065, Litvanya 11.418, Avusturya 10.132, Çek Cumhuriyeti 9.253, Hollanda 8.242, Belçika 7.664, Macaristan 7.388, Ürdün 7.052, Danimarka 6.292, Azerbaycan 6.112, Makedonya 6.105, İran 5.545, Bosna Hersek 5.476, Estonya 4.919, İsveç 4.813, Fransa 4.696, Kırgızistan 4.657, Letonya 3644, Arnavutluk 3581, Irak 3069, Özbekistan 2632, Lübnan 2192, Gürcistan 2033, Slovakya 1820, Katar 1728, Bulgaristan 1664, Lüksemburg 1353. Doluluk oranlarından çok memnunuz. Diğer taraftan, iç hatlardan gelen yolcu sayısı toplamda 230 bin olarak açıklandı.
Verileri değerlendiren Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği POYD Başkanı Ülke Atmaca, şu an böyle bir dönemde bu kadar turisti ağırlamak çok önemli. Aşılanmış personelimiz ile turizme hazırız. Geçen yıla göre baktığımız zaman şu anki yaşanan doluluk oranlarından çok memnunuz. İngiltere 9 Ağustos'ta uçuş kısıtlamasını kaldıracağını söyledi. İngiltere'nin de kaldırması için çok daha fazla turistin geleceğini düşünüyorum. İngiltere çok önemli bir pazar alanımız ifadesini kullandı.
Türkiye'de alınan önlemler, havalimanlarında alınan önlemler, yine Turizm Bakanlığımızın güvenli turizm sertifikası programında kapsamında yapılan tüm aşamalar, tüm geliştirimler, bunlar her birinin bir parçası tabii. Ama her şeyin önemlisi tabii aşının ülkede yaygınlaşması. Bunlar sadece Türkiye'de değil, yurt dışında çok ciddi yankı buldu bu gelişmeler. Havalimanında dahil aşı merkezi mevcut. Tüm havalimanı personeli direkt aşıyı burada yapabiliyorlar. Dolayısıyla bunların tamamının gelen turist sayısına da olumlu yansıması çok doğaldı. Biz artışın devamını bekliyoruz. İngiltere gibi bazı kendi iç sıkıntıları yaşayan ülkelerde de zamanla iç sıkıntıların çözümüyle birlikte onların da gelişini burada Antalya'da bekliyoruz. Ve onlar da dahil olduğunda 2019'un rakamlarına çok yaklaşacağımıza inanıyoruz. Her gün günlük 55 bin yolcuyu burada hoş geldiniz diyoruz yurt dışından ülkemize gelen. Yine aynı şekilde yolcu uçuşlarımızın rakamlara yansımasına baktığımızda dış hatlardan her gün 280 civarı uçuş iniyor Antalya Havalimanı'na. Bunlar yüksek sezonda beklediğimiz rakamlardı zaten. Çünkü günün sonunda alınan önlemler sadece Türkiye'de değil tüm coğrafyada Antalya'nın yine turizmin başkenti olduğunu gösterdi ve herkese burada güven aşıladı. Onun da neticesini biz zaten gelen turist sayılarından görüyoruz.